Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, Ya Rahman, Ya Rahim, Ya Ferd, Ya Hay, Ya Kayyum, Ya Hakem, Ya Adl, Ya Kuddus. İsmi Azam'ın hakkına ve Kur'an-ı Mucizül Beyan'ın hürmetine ve Resul-i Ekrem aleyhissalatu vesselam'ın şerefine bu işaratul i'cazı bastıranları ve mübarek yardımcılarını ve Risaleinur talebelerini Cennetül Firdevs'te saadet-i ebediyeye mazhar eyle. Amin. Ve hizmet-i imaniye ve Kur'aniye'de daima muvaffak eyle. Amin. Ve defteri hasenatlarına bu işaratul i'cazın her bir harfine mukabil 1000 hasene yazdır. Amin. Ve nurların neşrinde sebat ve devam ve ihlas ihsan eyle. Amin, amin, amin. Ya Erhamer Rahimin, umum Risaleinur şakirtlerini iki cihanda mes'ud eyle. Amin. İnsi ve cinni şeytanların şerlerinden muhafaza eyle. Amin. Ve bu aciz ve biçare Said'in kusuratını affeyle. Amin, amin, amin. Umum Nur şakirtleri namına SaidNursi.